Gün ortasından merhabalar efendim. Türkiye'den ve dünyadan en sıcak gelişmelerle, en sıcak başlıklarla 3 saat boyunca karşınızda olacağız. 3600 ek gösterge yasalaştığında emekli memurların maaş ve ikramiyelerinde ne kadar artış olacağı netleşti. Konuyu sosyal güvenlik uzmanı Özgür Kaya'yla konuşacağız. Merhabalar efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Sayın Kaya, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı. Çalışma Bakanlığı da tabloyu yayınladı. Hemen size soralım. Öncelikle memur maaşları ne kadar artacak?
Memur maaşları yaklaşık olarak %6 ile %15 arasında bir artış meydana getirecek. Emeklilerde ise %20 ile 25 arasında bir artışı söz konusu olacak.
Emeklilerde durum nasıl olacak? Kimleri kapsayacak?
Memur emeklilerini kapsayacak. Bu 3600 ek gösterge bildiğiniz gibi sadece memur ve memur emeklilerini ilgilendiren, yani maaşlarının ve emekli ikramiyelerinin hesaplanmasında kullandığımız bir parametre. Dolayısıyla şu an aktif olarak, fiili olarak çalışan memurlarımız ve emekli olan memurlarımız bu 3600 ek göstergeden yararlanmış olacaklar. Tabii 3600 ek gösterge diye esasında yola çıkılmıştı. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklamayla birlikte tüm memurlara 600 puan bir ek gösterge uygulaması söz konusu oldu. Bu da tabii ki tüm memurlarımızın ücretlerinde belli bir miktarda artışı getirecek. Emekli olacak memurlarımızın ikramiyelerinde de 44 bin lira ile 50 bin lira arasında bir artış meydana getirmiş olacak.
Ancak bu yürürlüğe girdikten sonra tabii şu an emekli olmalarında böyle bir artışla karşılaşmayacaklar değil mi?
Evet. Evet Serap Hanım, şimdi bu yasa Ocak ayı 2023 tarihi itibariyle yürürlüğe girecek. Tabii Ocak ayından önce, yani önümüzdeki aylarda ya da günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi sunulacak. Kanunlaştıktan sonra yürürlüğe girme tarihi de 1 Ocak 2023 olarak belirlendi. Şimdi 1 Ocak 2023'e kadar olan süre içerisinde bir artış söz konusu değil. Yani 1 Ocak 2023 tarihinden sonraki dönemde memurlarımız ve memur emeklilerimiz bunun yansımasını görecekler. Ancak tabii memurların önümüzdeki ay, yani Temmuz ayından itibaren zamları da söz konusu. Toplu sözleşme şartları gereği memurlarımıza memur ve bize %7 zam öngörülmüştü. 4 Temmuz tarihinde istatistik yapacağı açıklamayla enflasyon ile birlikte de %7'nin üzerinde gelecek olan enflasyon farkı da memur emeklilerimize yansıtılacak. Dolayısıyla Ocak ayında da ikinci bir ve ek gösterge farkıyla bir memurlarımızın kısmen rahatlamasını sağlamış olacak.
Yeterli olacak mı şu anın ekonomik şartlarını düşündüğümüzde?
Şimdi tabii bakıldığında hiçbir zaman yeterli olmaz ama burada ücret artışı sağlamaktan ziyade ücretleri eriten noktaya bakmak lazım. Bu da nedir? Enflasyon. Enflasyonla mücadelede eğer başarılı olabilirse almış oldukları zamlar da tabii ki memnuniyetli. Ancak enflasyon denilen düzeye getirilemezse, enflasyonla mücadele başarısız olursa istediğiniz kadar zam yapsanız bunun bir anlamı olmuyor. Maalesef bu sadece memur ve memur emeklisi değil, işçi diye tabir ettiğimiz, yani çalışan, hizmet sahibi çalışanlar, yani özellikle şunu vurgulamak istiyorum, asgari ücretler özellikle. Evet, yılbaşında asgari ücrete %50 artış yapıldı ama Mayıs ayı sonu itibariyle baktığımızda enflasyonda ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla %35 seviyesine geldi. %50'nin %35'i zaten otomatik olarak gitti. O nedenle burada önemli olan artıştan ziyade yapılmış olan artışın korunması, yani enflasyonla mücadele, hayat pahalılığıyla mücadele. Dolayısıyla bunları başardığımız takdirde de memurlarımızın bu iyileştirmeden sonra kısmen de olsa rahatlayacağını ya da rahatlama yönünde bir adım atıldığını söyleyebiliriz. Yalnız
Buyurun, buyurun lütfen.
şunu da ilave edelim Serap Hanım. Emekli olmuş, yani hali hazırda emekli olmuş memurlarımız ya da yılbaşına kadar emekli olacak memurlarımız bu emekli ikramiyelerindeki emekli ikramiyelerini aldıkları için herhangi bir fark ücreti ödenmeyecek. Bunu belirtelim. Çünkü bununla ilgili de çok sayıda soru geldiği için sizin aracılığınızla hatırlatmak isterim. Emekli olmuş olanlar, emekli ikramiyesini almış olanlar arada yani şu an Ocak ayından sonra emekli olmuş olacak olan memurların alacağı farkı almaları söz konusu olmayacak.
Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Kaya, çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için efendim.
Ben sağ olun.